Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir tane uygulama göstereceğim size. Google Play kod nasıl alınır onu göstereceğim bedavaya. Onu göstereceğim. Sonra şey Brawl Pass'te elmasları toplayabilmek için görev yapacağız arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim. Yani görev yapacağız bir videoda. Görev tamamlayacağız. Elmasları toplayacağız Brawl Pass almak için. Şöyle göstereyim. Yani şu, şunları yaparak şuradaki şeyleri ilerleterek elmasları toplayacağız. Mesela yirmi elmas var şurada. Bundan yapmayacağım arkadaşlar. Byron çıkmıştı ya, onu da kasacağım. Byron da sırf çıktı diye videoda kasmadım arkadaşlar. Çünkü görevler bitecek ya. Videoda yap, yapayım diye kasmadım. Şöyle hangisiydi ki o? Burada da Crow var. Ee, bu arada onları sansürleyeceğim. Şurada e-postalarım göründü hepsi. Biraz geç geldi. Onları sansürleyeceğim. Sıkıntı yapmayın. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Bir video on dakika olsun, kapatacağım arkadaşlar. Heh, bu. Tamam. Ne varmış? kırk jeton katlayıcı alalım. Başka da bir şey yok zaten. Arkadaşlar şunu alacağım. Böyle otuz seksen taş olursa onu alacağım. İndirime gelirse. Görev neymiş? Ben Byron'la kasacağım abi ya. Heh, bir tane açtı mesela. Bakalım neymiş? Ha, on elmas. Güzel. Ee, şimdi şu savaş kutusuna kadar kasalım arkadaşlar. Başlayalım. Şunların da levellerini arttıralım bu arada. Daha kolay kasarız. Şöyle arttırıyorum. Tara da var biliyorsunuz. Şöyle bir, bir Byron'la iki üç maç yapalım. Sonra Brock'taki görevi yapacağım arkadaşlar. Şöyle başladık. Byron da bu arada bayağı iyi karakter. Şöyle öldü mesela. Crow gibi. Sonradan zehirliyor. Ama Crow'dan daha iyi yani bence. Menzili daha uzun. O adam varmış, adam varmış, adam varmış. Oo, güzel karakter ya.
Bakın sana menzilime. Öldü o. Hah, bir tane daha böyle maç yapalım arkadaşlar. Ya da iki tane daha yapalım. Sonra Brock'taki iki tane görevi bitireyim, kapatayım arkadaşlar. Google Play Code bedava mı onu da göstereyim, kapatayım. Bu arada şey yetmiş yedi görüntülenme oldu. Diğerki videoda yetmiş üç ya da yetmiş altı idi. Gayet iyi. Çok iyi ya. Çok iyi karakter. Var ya, çok güzel karakter. Ölmeyelim lütfen, ölmeyelim. Tamam. Aa, ölmedi. Tamam şimdi öldü. Bunu alırsam abone olup like atacak mısınız? O zaman aldım hadi. Son arkadaşlar. Arkadaşlar az önce kayıtı durdurmak zorunda kaldım. Ablam geldi de arkadaşlar. Kayıtı durdurmak zorunda kaldım. O merak etmeyin, ikisini de atacağım arkadaşlar YouTube'a. Bununla bir maç daha yapalım. Sonra Brock'taki iki maç, iki görevi tamamlayalım. Tamam. Öldü o. Bir tane vurayım ölecek. Ölmedi. Öldü. Hı, adam varmış. Tamam arkadaşlar, aldım onu da. Çok iyi ya bu Byron. En iyi karakterler arasında diyebilirim. Gayet iyi. Attım arkadaşlar. Öldü. beş rütbe yaptık. Güzel. Şimdi Brock'ta yüz yüz görev varmış. Yapalım. Bu arada arkadaşlar Discord açacağım. Gelirsiniz. Açtım mı linkini bırakırım zaten. Videonun açıklamasını. Abi ama internet gitti ya. Öldük arkadaşlar. Neyse. Sağlık olsun. En iyisi biz Byron'dan devam edelim.
Bu arada yorumlara da yazın. Bu taşları biriktirip kostüm mü alayım yoksa Brawl Pass mi alayım? Bence ikisi de mantıklı ama Brawl Pass daha mantıklı. Hem karakter hem kostümü hem de kutu. Hem de rengin parlıyor. Çok güzel karakter bu arada. Çok fazla hasar var. Bakıyorum da hiç kimse yok ki arkadaşlar. Nerede bu iki kişi ya? Heh, öldürdü. Nerede bu arada Daryl acaba? Daryl yok arkadaşlar, haritayı bitirdi. Heh, şurada. Heh, aldım. Güzel. Şöyle iki kutu geldi arkadaşlar. Tamam. Şuraya ben Lukas'ı bir daha yazayım arkadaşlar, açacağım. Yazdım. Açalım bakalım. Haydi bismillah. Çıkmadı herhalde. Hani. Şöyle arkadaşlar. Neyse onu diğer videoda göstereyim arkadaşlar o Google Play kodu. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Açıklamaya da bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.